Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yine akvaryum köşemizdeyiz ve yapacağımız çok fazla iş var bugün. Hemen size kısaca yapacağımız işlerden bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar burada benim bir tane teraryum var. yetmiş kırk kırk ölçülerinde. Ben bu akvaryumu yılanbaş balıkları için kullanmayı düşünüyorum. O yüzden bu teraryumu boşaltacağım. Bu akvaryumu teraryum konseptinden çıkartıp tekrar akvaryum konseptine döndüreceğimi düşündükten sonra Karides Evi YouTube kanalından Yusuf Hocam bana başka bir teraryum yapabileceğini söyledi. Ve burada gördüğünüz polikarbon malzemeden böyle yanlara kapıları açılıyor. Çift kapılı ve yanında da böyle havalandırma delikleri olan güzel bir teraryum hediye edebileceğinden bahsetti. Sağ olsun çok kısa bir sürede hemen yaptı ve bu teraryumu bana hediye etti. Ben oldukça memnun kaldım arkadaşlar. Malzeme kalitesi, işçilik kalitesi falan süper. Şimdi şöyle bir planım var. Daha önceki videolardan zaten size bu bitkili canlı doğuran havuzunu kaldıracağımdan bahsetmiştim. Atakan Pet Shop'un sponsorluğunda hazırladığım bu projeyi arkadaşlar ilk olarak kaldırma sebebim buradaki ışık yansıması. Ben üstten çekim yaptığım için bu ışık sürekli yansıyor ve düzgün bir çekim yapamıyorum. Yani kaliteli güzel bir çekim yapamıyorum. Yani nereden bakarsanız bakın bu mini havuza bu ışık yansıması sürekli var. Yukarıdan çekim yaptığım için kaçamıyorum bundan. İkinci olarak da benim bu projeye çıkış amacım, yani bu projeyi yapış amacım içerisinde ormanlık bir görüntü oluşturup bu yemyeşil ormanın içerisinde platilerin yüzmesiydi. Fakat ne yazık ki gelen bitkileri yaşatamadım içerisinde. Bundan dolayı proje orijinalliğinden de biraz uzaklaşmış oldu. İşte bu sebeplerden dolayı arkadaşlar ben bu mini havuzu kaldırıyorum. Şimdi bu mini havuzda arkadaşlar canlı doğuran balıklarımız var. Bir de Elioti balıklarımız var. Eliotileri zaten ben Güney Amerika akvaryumuna koyacağım buraya. Canlı doğuranları da direkt şuradaki akvaryuma alacağım arkadaşlar. Mini havuzdaki suyun hepsini buraya dolduracağım. Filtrasyonu da buraya bağlayacağım ve doğrudan canlı doğuranları buraya alacağım. Geçici olarak burada duracaklar. Muhtemelen canlı doğuran balıklarını da, yani moliler, kılıç kuyruklar falan var orada. Muhtemelen onları da bir süre burada ağırlayacağım. Biraz çekimlerini falan yaparız. Üzerlerinde belki konuşuruz. Daha sonra onları sahiplendireceğim. Bu akvaryuma Santa Maria Endler'leri getireceğim. Sonrasında mini havuzun kaldırılmasıyla en alt raf boşa çıkacak. Boşa çıktıktan sonra da arkadaşlar yeni teraryumumuzu alacağız. En alta yerleştireceğiz. Benim de şu anda teraryum olarak kullandığım akvaryum boşa çıkmış olacak. Daha sonra arkadaşlar önceki videolardan bildiğiniz üzere bu akvaryumun üzerinde su mercimekleri var. Su mercimeklerini ben çok kısa bir süre önce toparladım. Yani yüzde yirmi falan bıraktım. Ama gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede hemen kapladı tekrar akvaryumun üstünü. Latincesi Lebla minor olan bu su mercimekleri arkadaşlar oldukça istilacı ve baş edemiyorum. En problemli olayı elimi soktuğum zaman veya cımbız soktuğum zaman her şeye bulaşıyor. Her şeye bulaştıktan sonra benim kullandığım havlum, ekipmanlarım, işte başka bir akvaryuma sıçrarsa orada da üreyebiliyor. Bu yüzden buradaki su mercimeklerin hepsini toplayacağım, kaldıracağım, sıfırlayacağız burayı. Oraya da burada çok fazla üremiş olan Amazon Frogbit denilen bitki var arkadaşlar. Yine su üstü bitkisi.
Kökleri oldukça şık, aşağı doğru sallanıyor. Direkt Amazonlar zaten burada çok fazla üredi. Bu Amazonları alacağız, oraya geçireceğiz. Yani Güney Amerika tankındaki su üstü bitkilerinin türünü değiştirmiş olacağız. Bundan sonra arkadaşlar bir tane paket aldım ben Aquantum firmasından. Oradaki arkadaşım Baran sağ olsun akvaryum köşemizde kullanmak üzere bazı şeyler gönderdiğini söyledi. Herhangi bir sponsorluk karşılığı falan değil arkadaşlar. Tamamen yaptığım akvaryum köşesi projesini gördü ve elindeki kendi ürünlerinden bana bazılarını hediye göndermek istediğini söyledi ve sağ olsun gönderdi. Bunların kutu açılımlarını yapacağız. Şimdilik aklıma gelen başka bir şey yok. Neler yapacağız, neler edeceğiz. Bayağı bir şeyler vardı aklımda. Önce bunları bir halledelim arkadaşlar. Muhtemelen bu video birkaç gün sürer. Benim çekimlerim, bu işlemleri yapmam. Siz tek seferde izlersiniz. Hadi şimdi yavaştan videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı vesaire vesaire unutmayın arkadaşlar. Emin olun bu desteklerin hepsi benim için çok önemli. Videoya geçebiliriz. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlar kabı büyük oranda boşalttım. Suyu aldım, bitkileri aldım, balıkları yakaladım. Balıkları şimdi size göstereyim birazcık. Kabaca bir sayım yaparsak eğer üç, altı, dokuz tane siyah molimiz var. Yanlış görmüyorsam üç tane lepistesimiz var. on tane falan eliot yavrusu var. beş altı tane falan da sanırım kılıç kuyruk var. Yani lepistes, moli, kılıç kuyruk ve eliot olmak üzere dört cins balıkların yavruları burada. Videonun başında da dediğim gibi eliotileri Güney Amerika tankına alacağım. Canlı doğuranları da boş akvaryuma alacağım. Şimdi ben suları falan aktaracağım. Su aşılamasını yapacağım. Filtrasyonu, ısıtıcıyı falan bağladıktan sonra balıkları da tanka koyarım. Tanka koyduktan sonra tekrar sizlerle birlikte oluruz. Balıkların yandan görünüşlerini beraber birazcık izleriz. Ben şu işleri halledeyim, hemen geliyorum.
Tekrardan selam arkadaşlar. Birinci günün sonuna geldim. Buradaki mini havuzu kaldırdım. Şuraya göstereyim size. Şuraya koydum. Temizleyeceğim bunu, kumunu falan. Teraryumu buraya yerleştirdim. Bunun içinin tasarımını falan yapacağım. Sonra bir ara yaparım onu. Bir de burada Maygos'un kaliteli bir armatürü var. O armatürü sökeceğim. Oraya L E D aydınlatma falan takacağım. Oranın aydınlatmasını daha loş L E D bir aydınlatmayla çözeceğim. Burası bu şekilde hazır. Bugün başka neler yaptım? Mini canlı doğuran havuzumuzdaki balıkların hepsini buraya getirdik. Eliotileri aşağı koyduk. Canlı doğuranları buraya koydum. Canlı doğuranlar da arkadaşlar ben sadece biraz çekim yapar sonra bu balıkları veririm diye düşünüyordum ama molilerin kuyrukları çok güzel. Ay kuyruk. Formları falan çok iyi. Gerçekten bilmiyorum yani ne yapsam ne etsem. Birazcık besleyip üretmeye falan mı çalışsak? Formlarına baksanız arkadaşlar gerçekten kuyruk yapıları falan çok güzel. Çok kaliteli. Üst yüzgeci çok güzel. Formu, kuyruk formu, renkleri falan güzel balık <laughs> üretmişim farkında olmadan. Acaba diyorum molileri birazcık daha beslesem mi? Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Burada bir tane lepistes var. Bu H P White mı tam bilmiyorum. E, lepistesin türünü. Beyaz bir lepistes. Acaba diyorum endler dişleriyle bunları bunu çiftleştirsem değişik yavru elde edebilir miyim? Böyle bir şey denesem mi? Ondan da emin değilim. Lepistesin rengi falan çünkü çok iyi. Acaba endler dişisiyle çiftleşirse nasıl bir yavru çıkar? Aklıma o geldi. Her neyse, canlı doğuran akvaryumumuz bu şekilde hazır. Filtrasyonunu yana böyle plastik kelepçeyle tutturdum arkadaşlar. Buraya normalde pipo filtre takacağım ama şimdilik aynı akvaryum, aynı akvaryum suyu, aynı canlılar, aynı filtrasyon olarak devam etsin diye şimdilik plastik kelepçeyle böyle tutturdum. Dış filtreyle buranın filtrasyonunu yapmaya devam ediyorum. Bir de ısıtıcı taktım. Malum artık kış geldi, havalar soğudu. Isıtıcıyla beraber oldukça geniş bir yüzme alanı var. Burada daha güzel bir şekilde besleyip kısa sürede daha da boylandırıp tam damızlık hale getiririm muhtemelen balıkları. Canlı doğuranlar bu şekilde. Aşağıda ne yaptım? Aşağıda arkadaşlar su mercimeklerinin hepsini temizledim. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu su mercimeğini temizledim ve attım. Böyle mini havuz tarzı belki çalışmalarda kullanabilirim ama bundan sonra akvaryumlarda kesinlikle su mercimeği kullanmayacağım. Daha önce de söylediğim gibi su koşulları için su mercimeği çok güzel. Fakat arkadaşlar ne yazık ki baş etmesi çok zor ve çok istilacı. Onun yerine Buradaki elli santimlik akvaryumun üzerinde Amazon Frogbit'ler vardı ya. Bunların hemen hemen hepsini arkadaşlar yüzde yetmişini falan buraya aldım. Camın arkasında kalsa da yüzde yüz görünmese de güzel bir yeşil ton verdi. Yukarıdan baktığımda, akvaryumun içine baktığımızda da arkadaşlar solda dev sazlar, sağ tarafta da Amazon Frogbit'lerin kökleri tankı daha dolu gösterdi. Şu an ne yazık ki telefonla çekim yaptığım için aynı etkiyi size çok paylaşamıyorum. Şu an tankın sol kısmı aşağıdan, sağ kısmı da yukarıdan aşağı doğru tam bir doluluk kattı ve balıkların bu köklerin arasında gezmeleri benim oldukça hoşuma gitti. Kardinallerin, kırmızı burunların aralarında gezmelerini çok sevdim. Yeni koydum, balıklar da tam alışık değildir muhtemelen ama tankı daha dolu dolu gösterdi. Şu ön kısma gelen saz kolları var arkadaşlar burada. Bu sazları sökeceğiz buradan. Bunları da arka kısma dikeceğiz. Yani ön kısımda arkadaşlar sadece küçük boylu bitkiler olacak. Kriptolar falan olacak. Dev sazlar da arka planda duracaklar. Arka planı muhtemelen ben sona kadar götürürüm dev sazla. Bu akvaryumda şimdilik böyle. Ben birinci günü kapatacağım. Oldukça yoruldum. Gece oldu. Burada mini havuzdan çıkan bitkiler var. Onu da ne yaparım bilmiyorum. Şu an karar vermedim. Yarın bu akvaryuma bir dip çekim yapacağım. Su değişimi yapacağım. Flowerhorn'un akvaryumunu da temizleyeceğiz. Su değişimini yapacağız. Ondan sonra Aquantum'un paketlerini bugün açamadım. Kutu açılımı yaparız. Teraryumunu taşırım yeni yerine. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bunları yaptıktan sonra da muhtemelen bir sonraki videoda da bu tankın bakımı gelecek. Peliomoslar çok fazla büyüdü. Bunları budayacağız. Rotola valiçiler, yanlış hatırlamıyorsam valiçiydi. Onlar çok uzadı. Onları budayacağız. Bu tankı bir elden geçireceğiz. Oh, yoruldum arkadaşlar. Şimdilik sizlerle paylaşacağım şeyler bu kadar. Bugün bayağı bir iş yaptım. Ben şimdi birazcık dinleneceğim. Yarın akşam da size bahsettiğim olaylara devam ederiz. Siz de bir sonraki sahnede zaten konuştuğum şeyleri izlemiş olursunuz. Haydi görüşmek üzere. Şimdi ertesi gün gündüz gözüyle bir fırsat buldum arkadaşlar. Fırsatı bulmuşken de güneş ışığıyla birlikte Aquantum ürünlerini bir inceleyelim bakalım. Baran bize neler göndermiş. Bir adet G H Plus. G H Plus da General Hardness'tan geliyor. Genel sertliğini arttıran bir toz. Karides akvaryumumuzda muhtemelen kullanırız bunu. Çünkü karideslerde ozmoz suya G H Plus ekleyerek suyun P P M'ini yüz yirmi civarına çıkartmamız gerekiyor sanırım. Bunu karides akvaryumunda kullanacağız. Kapsül Plus arkadaşlar, bu da taban gübresi. Kapsül şeklinde kumun altına koyuyorsunuz belirli aralıklarla ve yavaş yavaş çözünerek, e, akvaryumdaki bitkilerinizi besliyor. Bu da oldukça verimli, güzel bir ürün. Bu ürün de arkadaşlar bakteri kültürü gibi bir ürün. E, zeminin altında kullanılıyor daha çok. Ve siz kurulum yaparken zeminin altına bu ürünü koyduğunuz zaman akvaryumun daha kolay ve daha çabuk oturmasını ve su koşullarının daha hızlı bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde yerine gelmesini sağlıyor. Burada bir ürün var. Buna bir bakalım. Bu da substrat arkadaşlar. Substrat da yanlış bilmiyorsam yine zeminin altına seriliyor ve içerisinde bulunan besin değerlerini yavaş yavaş çözerek kili akvaryumlarınıza daha kolay bir başlangıç ve daha sürdürülebilir bir akvaryum sunuyor. Bitkilerinizi besliyor.
Bu kutudan da son olarak yüksek basınçlara dayanıklı bir karbondioksit borusu çıktı. Ee, bu da kolay kolay kırılmayan, yani karbondioksit sisteminde bu tarz hatalara yer yok bildiğiniz üzere. Normal hava hortumları çok kolay bir şekilde kırılıp deforme olabiliyor. Bu yüksek basınçlara dayanıklı hortumlar daha sert yapılı oluyor ve daha dayanıklı oluyor. Karbondioksit hortumumuza kadar göndermiş sağ olsun Baran'da. Bu Aquantum logosunu da akvaryum köşemizde bir yere yerleştirelim. Şimdi diğer kutuya bir bakalım. Bu kutuda da yanlış görmüyorsam arkadaşlar gübre seti var. Aquantum'un. Kapların siyah tasarlanması çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz benim akvaryum köşemdeki ekipman arabam da siyah. Bu gübrelerin hepsini ekipman arabamın en üstüne koyacağım. En üstünde simsiyah şekilde duracak. Fosfat gübresi, demir, nitrojen, trace. Trace'in ne olduğunu şu an aklıma gelmedi. Karbon ve potasyum göndermiş. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Aquantum firması tamamen milli bir firma. Adana menşeli ve ürünlerin hepsi yerli üretim. Sağ olsun sahibi Baran arkadaşımla da bir süredir tanışıyoruz, konuşuyoruz. Ve ben bir akvaryum köşesi yapmaya karar verdim. Akvaryumların kurulumu esnasında bana böyle bir kargo gönderdi. Yani bu bir sponsorluk anlaşması olarak veya ürün tanıtımı olarak düşünmeyin. Bu tamamen hani akvaryum köşesinde al kullan, işte masraf yapmadan benim sana hediyem olsun babında ürünler gönderdi. Çok sağ olsun iki kutu değişik değişik birçok farklı ürünü gönderdi arkadaşlar. Ayrıca Aquantum'un oldukça iddialı armatürleri falan da var. Müsait olduğunuz bir zaman bakmanızı da öneririm. Şimdi ben ürünlerimin hepsini ekipman arabama yerleştireceğim. Videonun kalanına da muhtemelen bu gece devam ederim. Gece görüşmek üzere. Evet millet, kutu açılımının akşamında tekrar sizlerle birlikteyim. Bu tankları birazcık bakıma aldım. Bunları da çok vakit kaybı olmasın, video çok uzamasın diye kaydetmedim. Sizlere kısaca neler yaptığımdan bahsedeyim. Dip çekimlerini falan, su temizliklerini falan yaptım. Bu ön kısımda sazlar devam ediyordu. Hatırladığınız üzere bu sazları söktüm. Sazları arka kısma diktim. Bir de burada Amazonlar vardı benim diğer tankımdan çıkan. Onlar da bir süredir kovada duruyordu. O Amazonları da arka kısma diktim. Akvaryumun üst kısmı daha aydınlık ve açık bir alan. Bu arada flowerhorn'umuz da coşuyor, arada bir yukarıya falan vuruyor. <laughs> Her neyse. Tankımızın ön kısmı aydınlık bir yüzme alanı, daha açık bir alan. Arka kısımda daha çok bitkilerle gölgelik saklanma alanı niteliğinde bir alan. Su üstü bitkilerimizi de, frog bitlerimizi de buraya getirmiştim zaten. Bu tank oldukça güzel oldu. Balıklar falan çok keyifli bir şekilde yüzüyorlar. Sayıkalar falan çok büyüdüler gerçekten. Biraz da yakından göstereyim size. Bunlar da kocaman oldular. Muhtemelen yakında çift tutmaya falan başlarlar. Akvaryum köşesinin canlıları bir sonraki evreye geçiyor arkadaşlar yavaş yavaş büyüyerek. Kırmızı Burunların, kardinal neonların renkleri, formları çok güzel arkadaşlar. Bu tank ileride çok daha keyifli bir hale gelecek, emin olun. Hele ki eliotiler falan şu an bayağı küçük. Bunlar birazcık büyüsün, renklensinler. O zaman göreceğiz, tank çok daha iyi, kaliteli bir hale gelecek. Canlı doğuran tankına bakacak olursak çok akıntıyı sevmedikleri için bir nebze de olsa akıntıyı kessin diye bu üst kısma frogbit bitkileri koydum. Amazon frogbit su üstü bitkileri. Bir tane de önceki tanklarımdan çıkan büyük anibios vardı. O anibiosu da köşeye yerleştirdim. Burası bayağı sade bir şekilde devam ediyor. Mollilerin formları çok iyi. Tabi bu açıdan bile görünüyor kuyruklarının ay formları arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir de molliler artık büyüdüler ve çiftleşmeye başladılar yavaş yavaş. Bunu da gözlemledim. Bakalım buradan da yavru alabileceğiz. Yavrularımızın yavruları olacak mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kılıç kuyruklardan üç tane var burada. Şurada gördüğünüz balık kılıç kuyruk. Şu kırmızı kuyruklu, önü gri. Bunların da erkeği yok. Belki bunlara bir erkek alırım. Belki de toptan veririm. Bilmiyorum, ne yapacağıma karar vermedim tam. Canlı doğuran akvaryumumuz da böyle son olarak. Gelelim flower horn'umuza. Flower horn'umuz her geçen gün iştahını arttırarak yiyor ve büyümeye devam ediyor. Ben bunun akvaryumunu bir temizlik yapacağım. Bir dip çekimi yapacağım. Dip çekimi yapıyorum fakat çok obur olduğu için ertesi gün yine dolmuş oluyor. Bayağı güzel yiyor ve yediği gibi de dışkılıyor <laughs> arkadaşlar. Şimdilik sizlerle paylaşmam gereken şeyler sanırım bu kadar. Uzun bir video oldu. Valla birkaç gün sürdü bu videonun çekimleri. Başında ne yaptım, ortasında ne yaptım, sonunda ne yaptım <laughs> çok da bir fikrim yok. Muhtemelen kurgularken bir şeyleri çözmeye çalışacağım. Eğer bazı aşamaları atladıysam veya yanlış söylediysem şimdiden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hatta şimdi hemen atarsanız çok sevinirim ve görüşlerinizi, yorumlarınızı aşağıda bulunan yorum kısmından bana yazın lütfen. Elimden geldiği kadar sorularınıza falan geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Kanala abone değilseniz de abone olmanız beni çok mutlu eder. Daha da fazla destek vermek isterseniz katıl butonuyla bana üye olarak çok ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.